Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci şua, ey nefsi bihuş diyorsun ki İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Hem in kânet illâ sayhaten vâhideten feizâhum cemî'en ledeyna muhderun gibi ayetler vücud-u eşya sırf bir emri ilahi ve defi olduğunu ve hem ahsene külle şeyin halaka sunallâhillezî etkane külle şey gibi ayetler vücud-u eşya ilim içinde azim bir kudretle, hikmet içinde dakik bir sanatla tedrici olduğunu gösteriyorlar. Vecih tevfiki nedir? El cevap, Kur'an'ın feyzine istinaden deriz. Evvela münafat yoktur. Bir kısım öyledir, İptidadaki icat gibi, bir kısım böyledir, mislini iade gibi. Saniyen mevcudatta meşhut olan suhulet ve sürat ve kesret ve vüsat içinde nihayet intizam, gayet itkan ve hüsnü sanat ve kemali hilkat şu iki kısım ayetlerin vücudu hakikatlerine katiyen şehadet eder. Öyleyse şunların hariçte tahakkukları medar bahis olması lüzumsuzdur. Belki yalnız sırrı hikmeti nedir denilebilir. Öyleyse biz dahi bir kıyas-ı temsiliyle şu hikmete işaret ederiz. Mesela nasıl ki terzi gibi bir sanatçı birçok külfetler, maharetlerle musanna bir şeyi icat eder ve ona bir model yapar. Sonra onun emsalini külfetsiz çabuk yapabilir. Hatta bazen öyle bir derece suhulet peyda eder ki güya emreder yapılır ve öyle kuvvetli bir intizam kesbeder, saat gibi güya bir emrin dokunmasıyla işlenir ve işler. Öyle de Sani Hakim ve Nakkaş Alim şu alem sarayının müştemilatıyla beraber bedi bir surette yaptıktan sonra cüz'i ve külli, cüz ve kül her şeye bir model hükmünde bir nizam-ı kaderiyle bir miktar-ı muayyen vermiştir. İşte bak o nakkaş ezeli her bir asrı bir model yaparak mucizat kudretiyle murassa taze bir alemi ona giydiriyor. Her bir seneyi bir mikyas ederek havarık rahmetiyle musanna taze bir kainatı o kamete göre dikiyor. Her bir günü bir satır yaparak dekaik hikmetiyle müzeyyen müceddet mevcudatı onda yazıyor. Hem o kadri mutlak her bir asrı, her bir seneyi, her bir günü bir model yaptığı gibi ruh-i zemini, her bir dağ ve sahrayı, bağ ve bostanı, her bir ağacı birer model yapmıştır. Vakit be vakit taze taze birer kainatı zeminde kuruyor, birer yeni dünyayı icat ediyor. Birer alemi alıp da diğer muntazam bir alemi getiriyor. Mevsim be mevsim her bağ ve bostanda taze taze mucizat kudretini ve hedaya-i rahmetini gösterir. Yeni birer kitap hikmetnuma yazıyor. Taze taze birer matbaa-i rahmetini kuruyor. Mücedded bir hulle-i sanat nüma giydiriyor. Her baharda her bir ağaca.
Sündüs misal taze bir çarşaf giydiriyor. Lülü misal yeni bir murassaatla süslendiriyor. Yıldız misal rahmet hediyeleriyle ellerini dolduruyor. İşte şu işleri nihayet hüsnü sanat ve kemal-i intizam ile yapan ve şu birbiri arkasında gelen ve zaman ipine takılan seyyar alemleri nihayet hikmet ve inayet ve kemal-i kudret ve sanat ile değiştiren zat elbette gayet kadir ve hakimdir. İşte şu işleri nihayet hüsnü sanat ve kemal-i intizam ile yapan ve şu birbiri arkasında gelen ve zaman ipine takılan seyyar alemleri nihayet hikmet ve inayet ve kemal-i kudret ve sanat ile değiştiren zat elbette gayet kadir ve hakimdir. Nihayet derecede basir ve alimdir. Tesadüf onun işine karışamaz. İşte o Zat-ı Zülcelal'dir ki şöyle ferman ediyor. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn ve mâ emrus saati illâ kelemhil beseri ev huve akrab deyip hem kemal-i kudretini ilan hem kudretine nispeten haşir ve kıyamet gayet sehil ve külfetsiz olduğunu beyan ediyor. Emri tekvinisi kudret ve iradeyi tazammun ettiğini ve bütün eşya evamirine gayet musahhar ve münkad olduklarını ve mübaşeretsiz, mualecesiz halk ettiği için icadındaki suhuleti mutlaka ifade için sırf bir emirle işler yaptığını Kur'an-ı Mucizül Beyan ile ferman ediyor. Hasıl kelam bir kısım ayetler eşyada hususan bidayet icadında gayet derecede hüsnü sanatı ve nihayet derecede kemal-i hikmeti ilan ediyor. Diğer kısmı eşyada hususan tekrar icadında ve iadesinde gayet derecede suhulet ve süratini, nihayet derecede inkiyat ve külfetsizliğini beyan eder. Üçüncü şua, ey haddinden tecavüz etmiş nefsi pürheves, diyorsun ki, biyedi melekutu külli şey, ma min dabbetin illa huve ahizun bin nasiyetiha ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid gibi ayetler nihayet derecede kurbiyet-i ilahiyeyi gösteriyor. Ve ileyhi turcaun ta'rucul melâiketu ve ruhu ileyhi fi yevmin kâne miktaruhu hamsine elfe sene ve hadiste varit olan Cenab-ı Hak yetmiş bin hicap arkasındadır. Ve miraç gibi hakikatler nihayet derecede, nihayet derecede budiyetimizi gösteriyor. Şu sırrı gamze fehme takrib edecek bir izah isterim. El cevap öyleyse dinle. Evvela birinci şu an ahirinde demiştik. Nasıl ki güneş kayıtsız nuruyla ve maddesiz aksi cihetiyle sana senin ruhun penceresi ve onun aynası olan göz bebeğinden daha yakın olduğu halde sen mukayyet ve maddeden mahpus olduğun için ondan gayet uzaksın. Onun yalnız bir kısım akisleriyle, gölgeleriyle temas edebilirsin ve bir nevi cilveleriyle ve cüz'i tecellileriyle görüşebilirsin. Ve bir sınıf sıfatları hükmünde olan elvanlarına ve bir taife isimleri hükmünde olan şualarına ve mazharlarına yanaşabilirsin. Eğer güneşin mertebe-i aslisine yanaşmak ve bizzat doğrudan doğruya güneşin zatıyla görüşmek istersen, eğer güneşin mertebe-i aslisine yanaşmak ve bizzat doğrudan doğruya güneşin zatıyla görüşmek istersen, o vakit pek çok kayıtlardan tecerrüt etmekliğin ve pek çok meratibi külliyeden geçmekliğin lazım gelir. Adeta sen manen tecerrüt cihetiyle küre-i arz kadar büyüyüp, hava gibi ruhen imbisat edip ve kamer kadar yükselip, Bedir gibi mukabil geldikten sonra bizzat perdesiz onunla görüşüp bir dereceye yanaşmak dava edebilirsin. Öyle de o celil-i pürkemal, o cemil-i bimisal, o vacib-ül vücud, o mucid-i külli mevcut, o şems-i sermed, o sultan-ı ezel ve ebed sana senden yakındır, sen ondan nihayetsiz uzaksın. Kuvvetin varsa temsildeki dekaikı tatbik et. Saniyen mesela, velillahil meselul âlâ, bir padişahın çok isimleri içinde kumandan ismi çok mütedahil dairelerde tezahür eder. Serasker daire-i külliyesinden tut, müşiriyet ve ferikiyet ta yüzbaşı ta onbaşına, onbaşıya kadar geniş ve dar külli ve cüz'i dairelerde de zuhur ve tecellisi vardır. Şimdi bir nefer hizmet-i askeriyesinde onbaşı makamında tezahür eden cüz'i kumandanlık noktasını merci tutar, kumandan azamına şu cüz'i cilve-i ismiyle temas eder ve, münasebe, ve münasebettar olur. Eğer asıl ismiyle temas etmek, ona o unvan ile görüşmek istese, onbaşılıktan ta serasker mertebe-i külliyesine çıkmak lazım gelir. Demek padişah o nefere ismiyle ve hükmüyle Demek padişah o nefere ismiyle, hükmüyle, kanunuyla ve ilmiyle, telefonuyla ve tedbiriyle ve eğer o padişah evliya-i ebdaliyeden nurani olsa bizzat huzuruyla gayet yakındır. Hiçbir şey mani olup hail olamaz. Halbuki o nefer gayet uzaktır. Binler mertebeler hail, binler hicaplar fasıldır. Fakat bazen merhamet eder, hilaf adet bir neferi huzuruna alır, lütfuna mazhar eder. Öyle de emri kün feyeküne malik, güneşler ve yıldızlar emirber neferi hükmünde olan Zat-ı Zülcelal, her şeye her şeyden daha ziyade yakın olduğu halde her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Onun huzur-i kibriyasına perdesiz girmek istenilse, zulmani ve nurani yani maddi ve ekvani ve esmai ve sıfatı yetmiş binler hicaptan geçmek, her ismin binler hususi ve külli derecat tecellisinden çıkmak, gayet yüksek tabakat sıfatında mürur edip ta ismi azamına mazhar olan arş-ı azamına uruc etmek, eğer cezb ve lütuf olmazsa binler seneler çalışmak ve sülûk etmek lazım gelir. Mesela sen ona Halık ismiyle yanaşmak istersen, senin Halık'ın hususiyetiyle, sonra bütün insanların Halık'ı cihetiyle, sonra bütün zihayatların Halık'ı ünvanıyla, sonra bütün mevcudatın Halık'ı ismiyle münasebettarlık lazım gelir. Yoksa zilde kalırsın, yalnız cüz'i bir cilveyi bulursun. Bir ihtar, temsildeki padişah aczi için kumandanlık isminin meratibinde müşir ve ferik gibi vasıtalar koymuştur.
Fakat biyedi melekûtü külli şey olan kadir mutlak vasıtalardan müstağnidir. Vasıtalar sırf zahiridirler, perde-i izzet ve azamettirler. Ubudiyet ve hayret ve aciz ve iftikar içinde saltanat-ı rububiyetine del delaldırlar, temaşegerdirler, muini değiller, şerik-i saltanatı rububiyet olamazlar. Dördüncü şua. İşte ey tembel nefsim, bir nevi miraç hükmünde olan namazın hakikati, sabık temsilde bir nefer mahz-ı lütuf olarak huzur-ı şahaneye kabulü gibi, mahz-ı rahmet olarak Zat-ı Celil-i Zülcemal ve Mabud-ı Cemil-i Zülcelal'in huzuruna kabulündür. Allahu Ekber deyip manen ve hayalen veya niyeten iki cihandan geçip, kaydı maddiyattan tecerrüt edip, bir mertebe-i külliye ubudiyete veya küllinin bir gölgesine veya bir suretine çıkıp bir nevi huzura müşerref olup, İyyâke na'budu hitabına herkesin kabiliyeti nispetinde bir mazhariyet-i azimedir. Adeta harekat-ı salatiyede tekrarla Allahu Ekber, Allahu Ekber demekle kat meratibe ve terakkiyat maneviye ve cüz'iyattan devairi külliye çıkmasına bir işarettir ve marifetimiz haricindeki kemalat-ı kibriyasının mücmel bir ünvanıdır. Güya her bir Allahu Ekber bir basamak-ı miraciyeyi katına işarettir. İşte şu hakikat-ı salattan manen veya niyeten veya tasavvuren veya hayalen bir gölgesine bir şuağına mazhariyet dahi büyük bir şehadettir. İşte hacda pek kesretli Allahu Ekber denilmesi şu sırdandır. Çünkü hac-ı şerif bilhassa herkes için bir mertebe-i külliyede bir ubudiyettir. Nasıl ki bir nefer bayram gibi bir yevmi mahsusta, ferik dairesinde bir ferik gibi padişahın bayramına gider ve lütfuna mazhar olur, öyle de bir hacı ne kadar ami de olsa, kat-ı meratip etmiş bir veli gibi umum aktarı arzın Rabb-ı Azim ünvanıyla Rabbine müteveccihtir. Bir ubudiyet-i külliye ile müşerreftir. Elbette hac miftahıyla açılan meratib-i külliye-i rububiyet ve dürbünüyle nazarına görünen afak azameti uluhiyet ve şairiyle kalbine ve haline gittikçe genişlenen devairi ubudiyet ve meratibi kibriya ve ufku tecelliyatın verdiği hararet, hayret ve dehşet ve heybet-i rububiyet Allahu Ekber, Allahu Ekber ile teskin edilebilir ve onunla o meratibi münkeşife-i meşhude veya mutasavvire ilan edilebilir. Hacdan sonra şu manayı ulvi ve külli muhtelif derecelerde bayram namazında, yağmur namazında, hüsuf küsuf namazında, cemaatle kılınan namazda bulunur. İşte şairi İslamiye'nin velev sünnet kabilinden dahi olsa ehemmiyeti şu sırdandır. Sübhane men ceale hazainuhu beynel kafi ve nun fe subhanellezi biyedi melekutu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuakhizna in nesina ve ahtana. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Salli ve sellim ala rasulikel ekrem mezheri ismikel azam ve ala alihi ve ashabihi ve ihvanihi ve etbaihi. Amin ya erhamer rahimin.
Küçük bir zeyl, Kadir-i Alim ve Sani Hakim kanuniyet şeklindeki adatının gösterdiği nizam ve intizamla kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını izhar ettiği gibi, şuzuzat-ı kanuniye ile şuzuzat-ı kanuniye ile adetinin harikalarıyla, tegayyürat süreyle, teşahhusatın ihtilafıyla, zuhur ve nüzul zamanının tebeddülüyle meşiyetini, iradetini, faili muhtar olduğunu ve ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını izhar edip, yeknesak perdesini yırtarak ve her şey her anda, her şeyinde, her şeyinde ona muhtaç ve rububiyetine munkat olduğunu ilam etmekle gafleti dağıtıp ins ve cinin nazarlarını esbaptan müsebbib esbaba çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela ekser yerlerde bir kısım meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir, yani rahmet hazinesinden ellerine verilir, o da verir. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi al, alıp vermiyor. Hem mesela sair umur-u lazımeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzulü o kadar mütehavvildir ki mugayebat-ı hamsede dahil olmuştur. Çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmettir. Yağmur ise menşe-i hayat ve mahz rahmet olduğu için elbette o ab hayat, o may rahmet gaflet veren ve hicap olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Belki doğrudan doğruya Cenab-ı Mün'im-i Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak, ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek, birer ihsan-ı mahsus eseri gibi ummadığı tarz olması ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar-ı Rabbaniye'yi gösteriyor. Daha tasrifi, tasrifi hava ve teshir-i sahab gibi şuunat-ı ilahiyeyi bunlara kıyas et. on yedinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne cealna ma alel ardi zineten leha linebluvehum eyyuhum ahsenu amela ve inne lecailune ma aleyha saiden culusa ve mel hayatud dünya illa la'ibun ve lehvun. Bu söz iki ali makam ve bir parlak zeyilden ibarettir. Halık Rahim ve Rezzak-ı Kerim ve Sani Hakim şu dünyayı alem-i ervah ve ruhaniyet için bir bayram, bir şehrayin suretinde yapıp bütün esmasının garaibini kuşuyla söndürüp küçük büyük ulvi süfli her bir ruha ona münasip ve o bayramdaki ayrı ayrı hesapsız mehasin ve inamattan istifade etmeye muvafık ve havas ile mücehhez bir ceset giydirir. Bir vücudu cismani verir, bir defa o temaşagaha gönderir. Hem zaman ve mekan cihetiyle pek geniş olan o bayramı asırlara, senelere, mevsimlere, hatta günlere, kıtalara taksim ederek her bir asrı, her bir seneyi, her bir mevsimi, hatta bir cihette her bir günü, her bir kıtayı birer taife ruhlu mahlukatına ve nebati masnuatına birer resmi geçit tarzında bir ulvi bayram yapmıştır. Ve bilhassa ruh-i zemin hususan bahar ve yaz zamanında masnuat-ı sagirenin taifelerine öyle şaşalı ve birbiri arkasında bayramlardır ki, tabakat aliyede olan ruhaniyeti ve melaikeleri ve sekene-i semavatı seyre celbedecek bir cazibedarlık görünüyor. Ve ehli tefekkür için öyle şirin bir mütalagah oluyor ki, akıl tarifinden acizdir. Fakat bu ziyafet-i ilahiye ve bayram-ı Rabbaniye'deki ismi Rahman ve Muhyi'nin tecellilerine mukabil ismi Kahhar ve Mümit, Firak ve Mevt ile karşılarına çıkıyorlar. Şu ise vasiyat rahmeti külle şey, rahmetin vüsat-ı şumulüne zahiren muvafık düşmüyor. Fakat hakikatte birkaç cihete muvafakatı vardır. Bir ciheti şudur ki, Sani Kerim Fatır Rahim her bir taifenin resmi geçit nöbeti bittikten sonra, o resmi geçitten maksut olan neticeler alındıktan sonra ekseriyet itibarıyla dünyadan merhametkarına bir tarz, bir tarz ile tenfir edip usandırıyor, istirahate bir meyil ve başka bir aleme göçmeye bir şevk ihsan ediyor. Ve vazife hayattan terhis edildikleri zaman vatan aslilerine, aslilerine bir meyelan şevkengiz ruhlarında uyandırıyor. Hem o Rahman'ın nihayetsiz rahmetinden uzak değil ki, nasıl vazife uğrunda mücahede işinde telef olan bir nefere şehadet rütbesini veriyor ve kurban olarak kesilen bir koyuna ahirette cismani bir vücudu baki vererek sırat üstünde sahibine Burak gibi bir bineklik mertebesini vermekle mükafatlandırıyor. Öyle de sair ziruh ve hayvanatın dahi kendilerine mahsus vazife-i fıtriye Rabbaniyelerinde ve evamir-i Sübhaniye'nin itaatlerinde telef olan ve şiddetli meşakkat çeken ziruhların onlara göre bir çeşit mükafat-ı ruhaniye ve onların istidatlarına göre bir nevi ücret, ücret-i maneviye o tükenmez hazine-i rahmetinden bait değil ki bulunmasın. Dünyadan gitmelerine pek çok incinmesinler, belki memnun olsunlar. La ya'lemul gaybe illallah. Lakin ziruhların en eşrefi ve şu bayramlarda kemiyet ve keyfiyet cihetiyle en ziyade istifade eden insan, dünya pek çok meftun ve müptela olduğu halde, dünyadan nefret ve alem-i bekaya geçmek için eser-i rahmet olarak iştiyakengiz bir halet verir. Kendi insaniyeti dalalete boğulmayan insan o haletten istifade eder. Rahat kalp ile gider. Şimdi o haleti intac eden vecihlerden numune olarak beşini beyan edeceğiz. Birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle dünyevi güzel ve cazibedar şeyler üstünde fena ve zevalin damgasını ve acı manasını göstererek o insanı dünyadan ürkütüp o faniye bedel bir baki matluba arattırıyor. İkincisi, insanın alaka peyda ettiği bütün ahbaplardan yüzde doksan dokuzu dünyadan gidip diğer bir aleme yerleştikleri için o ciddi muhabbet saikasıyla o ahbabın gittiği yere bir iştiyak ihsan edip mevt ve eceli mesrurane karşılattırıyor. Üçüncüsü, insandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği bazı şeylerle ihsas ettirip hayat yükü ve yaşamak tekalifi ne kadar ağır olduğunu anlattırıp istirahate ciddi bir arzu ve bir diyar ahire gitmeye samimi bir şevk veriyor. Dördüncüsü, İnsan-ı mümine nur-u iman ile gösterir ki mevt idam değil tebdil mekandır. Kabir ise zulümatlı bir kuyu ağzı değil, nuraniyeti alemlerin kapısıdır. Dünya ise bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Elbette zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana çıkmak ve müz'iş dağdayı hayat cismaniyesi, Müzhiş dağdağ-ı hayat-ı cismaniyeden alem-i rahata ve meydan-ı teyaran ervaha geçmek ve mahlukatın sıkıntılı gürültüsünden sıyrılıp huzur-u Rahman'a gitmek bin can ile arzu edilir bir seyahattir, belki bir saadettir. Beşincisi, Kur'an'ı dinleyen insana Kur'an'daki ilmi hakikati ve nur-u hakikatle dünyanın mahiyetini bildirmekleriyle dünyaya aşk ve alaka pek manasız olduğunu anlatmaktır. Yani insana der ve ispat eder ki, dünya bir kitab-ı samedanidir, huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyorlar. Öyleyse manasını bil, nukuşunu bırak git. Hem bir mezradır, ek ve mahsulünü al, muhafaza et, muzahrefatına at, ehemmiyet verme. Hem birbiri arkasında daim gelen geçen ayneler mecmuasıdır. Öyleyse onlarda tecelli edeni bil, envarını gör ve onlarda tezahür eden esmanın tecelliyatını anla ve müsemmalarını sev ve zevale ve kırılmaya mahkum olan o cam parçalarından alakanı kes. Hem seyyar bir ticaretgahtır. Öyleyse alışverişini yap gel ve senden kaçan ve sana iltifat etmeyen kafilelerin arkalarından beyhude koşma, yorulma. Hem muvakkat bir seyrangahtır. Öyleyse nazar ve ibretle bak ve zahiri çirkin yüzüne değil, belki cemil-i bakiye bakan gizli güzel yüzüne dikkat et. Hoş, hoş ve faydalı bir tenezzüh yap dön ve o güzel manzaraları ira eden ve güzelleri gösteren perdelerin kapanmasıyla akılsız çocuk gibi ağlama, merak etme. Hem bir misafirhanedir, öyleyse onu yapan mihmandar-ı kerimin izni dairesinde ye, iç, şükret. Kanunu dairesinde hareket et. Sonra arkana bakma, çık git, herzekârına füzulî bir surette karışma. Senden ayrılan ve sana ait olmayan şeylerle manasız uğraşma ve geçici işlerine bağlanıp boğulma gibi zahir hakikatlerle dünyanın üç yüzündeki esrarı gösterip dünyadan müfarekatı gayet hafifleştirir, belki hüşyar olanlara sevdirir ve rahmetinin her şeyde, her şeyin bir izi bulunduğunu gösterir. İşte Kur'an şu beş, beş vecihe işaret ettiği gibi başka hususi vecihlere dahi ayat-ı Kur'aniye işaret ediyor. Veil o kimseye ki şu beş vecihten bir hissesi olmaya.